Aziz kardeşlerim, bu ümmetin alimleri, müçtehitleri arasında gıybeti en büyük haramlardan, kebair haramlardan biri olarak görmeyen bir alim yoktur. Gıybet bir günah değildir. Gıybet kebair günahlardandır. 70'e yakın kebair günahı sayarsanız, insan öldürmek, sihir yapmak, alkol kullanmak, faiz yemek, zina yapmak, kumar oynamak gibi büyük suçların içinde Müslümanın şahsiyetini yıpratacak olan, gururunu rencide edecek olan, arkadaşları arasında eşine karşı, çocuklarına karşı onun prestijini düşürecek söz demek olan, arkasından bir Müslümanı çekiştirmek, gıybet de haramdır. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Buhari'nin de rivayet ettiği hadisi şerifte la yedhulul cennete nemmamun buyurmuştur. Dedikodu yapan, onun sözünü buna taşıyan cennete giremez buyurmuştur. Ebu Cehil'in giremeyeceği gibi, Ebu Leheb'in, Übey ibn Halef'in cennete giremeyeceği gibi, iki Müslümanın arasında söz taşıyan, taşıdığı sözle de iki müminin dolayısıyla müminlerin arasındaki derin muhabbetin zedelenmesine sebep olan bir mümin, müminlerin gireceği cennete aday olmayı yokuşa sürmüştür. Müminlerin arasında dedikodu yapmak, sonra da gıl ve kinin bulunmayacağı, bütün göğüslerin tertemiz olacağı cennete girecek bir mümin olma kabiliyetini kaybetmiştir. Peygamber hadisi, dedikodu değil, peygamber hadisi, haber filan değil, peygamber bilgisi. Dedikoducu cennete girmez. Çünkü dedikodu mümin onurunu zedeler. Gizli kalması gereken sırları yaymak demektir. Gizli kalması gereken sırları yayan, müminlerin arasında tamiri zor bir gedik açan insandır. Şeytana malzeme veren insandır. Zaten şeytan pamuk ipliğiyle tutturduğu ilişkilerimizi küçük bir darbeyle, asılmayla koparacak bir hamle bekler. O hamleyi de kafirden başkası yapmaması gerekirken, namaz kılan bir mümin, namaz kılan öbür müminin incineceği, rahatsız olacağı dedikoduyu, kadınıyla erkeğiyle ailesini üzecek, hassasiyetini bozacak fiskosu, laubaliliği, söylenmeyecek sözleri, duyduğunda rahatsız olacağı şeyleri doğru bile olsa, o doğru bile olsa dedikodu olarak yayan, müminlerin arasında Allah'ın yeryüzünde batıla ve şeytanın hamlelerine karşı kurmayı murad ettiği mümin toplumun hücrelerine mikrop saçan insan olarak cennete giremez buyurmuştur.